Bir kere düzgün açacağım şu videoları ya. Şu an oha çorabım gözüküyor. <laughs> Herkese merhaba, ben Sinem, burası da benim YouTube kanalım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bir Kapadokya vlogu. Hiç anlaşılmamıştır zaten <laughs> adından falan. Bugün akşam dokuzda Kapadokya'ya gitmek için yola çıkıyoruz. Ve ben de bu iki ya da üç günü vloglamak istedim. Şimdi evden çıkmadan önce nasıl bir halde olduğumu göstereceğim. Bu artık herkese olan Stradivarius çantasına kıyafetlerimi koydum. Şunu da e, giyeceklerim var orada. Bunu yolda otobüse binmeden önce yanıma alacağım. Bu siyah sivit. Burada da bayağı bir malzeme var işte. Saç için bir sürü şey aldım. Makyaj malzemesi falan. Bir de şu çantayı takacağım ve evden çıkıyorum artık. Zaten geç kaldım. Birazdan yola çıkacağız ama ben çok üşüdüm. O yüzden sivitimi giyeceğim de. Hem saçımı bozmam gerek, hem makyajım çok kalmamış zaten ama kapı açık. Hemen giyeceğim bir dakika. Şimdi bunu önce buradan bir sokayım, tamam mı? Tamam. Tuvaletimden geldi ya. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan tutsam şimdi bozuldu. Kaşım bozulsun istemiyorum. Sabitlemek istemiyorum. Oh. Bozuldu. Bozuldu. Of, Kanada'da giyerdim ki böyle. Şu an otobüsü bekliyoruz. Şu şekilde. El sallayın.
Bir anda çekmeseydin keşke.
El salla.
Dondurma çekti ya.
Otobüsü bekliyoruz. Zehra sonunda dondurma yedi. Mutlu musun? <laughs>
Yiyemiyorum, kapat.
Tamam. Anlamadım neden sarıldıklarını. Yalandan yapmayın. Adnan, Adnan'ı dışlamışlar. Adnan sana kaldı.
Ona sevgilisi sarılsın.
Adnan gel. Tamam. Tamam. Ben sen merak etmeyin, Adnan'a da ben sarıldım. Ama Adnan gitme ama. <laughs> Hala gitme.
Bıraksana.
Yalandan yapma. Adnan da beni seviyor.
Bak bu sefer yaptım.
Arkadaşlar ışık çok kötü.
Ben bu şarkının ne olduğunu bilmiyorum. <laughs>
Sıla partiyle ilgili bir şey anlatıyor.
Çok iyi.
Hayır anlatmıyor.
Hayır bir şey anlatmıyorum.
Hayır anlatmıyor.
Bunu atma. Çok özel bir mevzudu ya.
Ama bir şey diyeceğim, umurumda değil, siz de o zaman hep özel bir şeyler konuşmayın.
Az önce bizi yalayayım mı derken çektin.
Ya al işte, bunu nasıl atabilirim?
<laughs>
Arkadaşlar otobüsümüz gelmiyor. Gezi kulübünü buradan
Kınıyoruz.
Hayır. Çağdaş yani hiçbir şey mi beceremez?
Göz kulak olmaya çalışıyoruz.
Zaten ikram da yokmuş otobüste. on saatlik yolculukta nasıl ikram olmaz?
Otobüste ikram ne demek yok? Bir şey diyeceğim. Kampçılık kulübü bize bize bir sürü bir şey vermişti.
Birazcık Emirhan'dan destek.
Kampçılık kulübü bize kampa kampa gittiğimiz için bir sürü ödül vermişti ama Çağdaş Dalyan
Örnek alın örnek.
Tam ekmek.
vermedi. <laughs>
Ne vardı abi?
Şey, hiptrik vardı.
Hayır, hip hip vardı.
Hem de yeni çıkanlardan vardı. Şeyli yoğurt vardı. Böyle çikolata parçacıklı yoğurt vardı. Sonra bize içecek verdiler, su verdiler. Sonra kek verdiler. Çok güzeldi o kek. Keşke ondan alsaydım.
Neydi markası?
Magma.
Sekiz kek.
Magma değil miydi?
Ben sekiz kek yedim.
Ben çilekli bir şey.
<coughs> Bunu atma.
<laughs> Sıla benden uzak dur. <laughs> Öpmeye çalışıyor beni ya. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar ben Sıla'yla oturmak istedim.
Var mı bu arada?
Ben Sıla, ben Sıla'yla oturmak istedim. Sonra Sıla beni Onur'a sattı. Ama ben Onur'la oturmak istememiştim. Yoldayız şimdi. El sallayın.
Merhaba.
El sallayın.
Ben de ben de.
YouTube'dasınız. YouTube.
Horizon'a gidiyoruz.
<laughs>
Welcome to my channel.
Evet, Onur'a kaldım ya. Onur git bana tarafta artık. <laughs> Özür dilerim. Zehra da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Zehra da burada.
Onur'a sahip çıkmaya geldim. Onur yalnız değildir.
Ama günaydın arkadaşlar, geldik şimdi size çok komik uyuyanları göstereceğim. <laughs> Sıla'ya bakın. Sıla böyle uyumuş. Erol da böyle. Herkes böyle. Bu, bu Doğukan. Yazık ya, boynu tutulmuştur. Hale bakın ya. Ben geldiğimizde inanamadım. Şey diyeceğim, ben yol boyunca sadece uyudum. Niye çekiyorum? Ama sonra bir uyandım, buraya gelmişiz ve çok şaşırdım. <laughs> Kanka ben sadece uyudum yol boyunca. Ha, sizi de çek, evet YouTube çekiyorum.
Evet, hiç uyumadım ya. Ben o kadar uyudum ki. Herkesin yerinde uyudum ve bugün herkesin yerine enerjik enerjik gezeceğim etrafta. Hazır mıyız? Sivilcemi patlattım. <laughs> Bir şey diyeceğim, dışarısı dört derece falan diyorlar. Hiç inandırıcı gelmedi bana.
Bir anda kendi kendine konuşmaya başlayınca böyle garip.
<laughs> Bir anda video çekmeye başlıyorum. Şu an hazırlanıyoruz kızlarla. Otobüste bir tek biz kaldık.
Asla buraya geri geçemeyeceksin.
Giyinen yok değil mi?
Evet var, Sıla çıplak. Arkadaşlar bir iki tane balon var şu an. Bunlarla fotoğraf çekeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar at var. Yuh yani. Ata, bu deve de var. İnanılmaz, deveye de bakın. Burada fotoğraf çekimleri. <laughs> Küçük atlar. At, eşek mi bu?
Eşek, hayır, eşek.
Merhaba.
Çok sert. Heh, tamam.
Merak etme.
Biri ayağımı tutsun yani.
on saniye mi?
Onur'a güvenemedim.
Şunu çekeyim.
Bırakırım valla.
Ben nereyi tutayım?
İşte ondan. İstediğin yerimi.
Onur sen kaldır gerisini biz.
Ben de kafasını
Ay buraya gelin.
Ay çabuk. Tam da geliyor. Oley, çok güzel fotoğraf. Adnan'ın da biraz üstünü, özür dilerim.
Biraz değil maşallah.
Oha Sıla kolunu
Pardon.
Ya çok tatlı
yapmışsın.
Benim kafası tutmam.
oldu.
Fotoğrafı kamerayla gösterelim.
Siz yaptınız diyor salak ya.
Bakın.
Ay ayağımı soruyor.
<laughs> Çok tatlı.
Ben dokunmadım.
Şeyleri ekle şuraya falan.
Aa sen çok salak.
Ve bütün çirkin dediğimin hepsi aynı.
Şimdi ne yapacağız?
Harbi.
Adnan alıyoruz.
Şimdi Adnan'ı alıyormuşuz.
Şimdi şimdi
Hayır ya, beni almıyor.
Hayır, pek güzel değiller.
herkes birbirinin sırtına çıksa nasıl olur?
Ama şey, düşmeyelim ha, ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar neden nor- normal fotoğraflar çekilmiyor?
Hayır, biz de peri bacası gibi oluyoruz. <laughs>
Aa, evet. Şey, erkeklerin üstüne çıkan peri bacalar.
Evet, ben de anladım.
Hayır Adnan.
Hadi ne olur.
Şey, en azından eğilin, eğilin üstünüze çıkmış gibi yapalım.
Ben Adnan, ben Adnan'ın üstüne çıkarım.
Eğilin üstünüze çıkmış gibi yapalım.
Tamam hadi.
Dikkat edin, bu tarafta mı yapsanız
Çık istiyorsan.
Hayır hayır
acaba?
Niye çık?
çıkmayacağım, düşerim.
Kuş gibi nasıl yapacaksınız onu?
Düşmezsin.
Kuş gibi yapacağım.
Çıkmış gibi yapamazsın. Çık direkt.
Hayır çıkamam ben, korkuyorum.
Tamam Buse de ya da bilmiyorum, Buse daha mantıklı. Buse de Sinem'e çıksın.
Evet. Gel.
Eğilin çıkmış gibi yapacağız.
Sen çık direkt.
Tamam hadi basıyorum.
Hayır çıkma. Eğil lütfen.
Bak bak bak.
Buse.
Arkadaşlar dikkat edin, arkanız
Buse
Gel çık.
çok
gel.
Atla atla.
riskli.
Sen çıkmış gibi yap bak.
Ya atla.
Atlamayacağım.
on, dokuz.
Lan atla.
Ama yukarıdan bakıyor gibi olduk.
Ne yapıyor?
Herkes birbirine binmiş gibi.
Hayır değil. <laughs> Videoya
Oğlum.
Abi şeyi izleteceğim tekrardan.
Yavaş be. Yavaş be kızım. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı alanındaki tuvalet dolu diye Starbucks'a yürüdük. Benim tuvalette işim yoktu. Kahve aldım. Çünkü arkadaşlar regl oldum ve olmamam gerekiyordu. Ben de normalde hiç içmediğim tarzda bir şey istedim. otuz beş saat kızların hazırlanmasını beklerken içeceğim. Arkadaşlar otobüste hazırlandık. Yani bayağı önce otobüste giyindik. Kızlar giyindi, sadece erkekler giyinmedi.
Sen al ya.
Hani G
Sonra ama benim eşyalarımı tuttu ve ben de hazırlandım. Saçımı açtım.
Sen iyice renkli. Ya sen niye renkli giymiyorsun?
Böyle oldu. Daha kıvırcık olur diye bekliyordum da. Böyle taradım. Normalde taramıyordum. Öyle bir içimden geldi. Tarayınca bozuldu hepsi.
Bana ne zaman nasıl olmuş dese ben de çok güzel olmuş derim.
Yalan mı? Doğru mu yalan mı?
Asla bilemezsiniz.
Sinem'e güzel olmuşsun diyor. Doğru mu yalan mı diyor. Gel. Gel gel.
Arabada kimse rehberi dinlemediği için nereye geldiğimizi bilmiyoruz. Ne, neresi?
Dinledim. Z harfi var içinde, Z harfi.
Tam tam ne?
Z'li bir şey ya.
Neresi? Zelze Valley.
Çiftler el ele yürüyordu.
Buranın adı ne?
Sıla sen de benim elimi tut.
Adı ne buranın?
Bilmiyorum. Bir bilek tutmalı.
Buranın adı ne?
Görünce.
Arkadaşlar Sıla kazandı, içinde Z varmış.
Saklı diye bir şey yokmuş.
Saklı nereden geldi? Bir bana baksanıza ne kadar değiştik bir durakla.
Saklı bahçe gibi.
<laughs> Tam size ilk gün kombini.
Gençleştik, güzelleştik.
Arkadaşlar böyle bir yer. Açık alan ve geziyoruz. Bu arada rehberimiz var. Rehber eşliğinde geziyoruz. Arabada anlattı. Ama ben makyaj yapmakla <laughs> meşguldüm. Harika gözükmüyor mu? Çok güzel.
Şaka şaka arkadaşlar, Kapadokya'daki e, bu çevrenin en nadide parçası gördüğünüz e, sandalye. Vikinglerin Vikinglerden kalmış arkadaşlar. E, hazinelerle gömdükleri e, mezarları çıkarıp işte e, bu sandalyelerde taşıyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar değerli.
Bir telefonumu biriniz alır mısınız? Benim
Bir şey diyeceğim. Ya pardon, tabakhaneye bok mu yetiştiriyoruz?
Rehber bir şey anlatıyor.
Nerede?
Tabakhane bok yetiştiriyoruz. Bak önde işte düşün yani.
Zaten.
Hızlı yürü.
Neyse biz yine bir yere geldik de bunu bilmiyorum ben. Ay düşüyordum. Ay burada bir şey var. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Tepeye kadar çıkamadık. Göstereceğim şimdi. Biz şuradayız. <laughs> Tepe şurası. Çıkmaya pek niyetim yok. Kızlarla şurada fotoğraf çekiliyoruz. Bu arada eklerim videonun sonuna çekildiğimiz fotoğrafları. Baya güzel şeyler çıkıyor. Ben de.
Sinem gel.
Ya.
Arkadaşlar üçüncü yer. Göreme öğren yeri. El sallayın. <laughs> Arkadaşlar şuradan çıktık. Burada cesetler falan vardı. Yani şu an ceset değiller ama kemik falan vardı değil mi?
Evet.
Sıla baktı ve dedi ki <laughs> Sekko çizimler.
Sekkolar var.
Sıla baktı ve dedi ki evet ölmüş.
Ama gerçekten öyle.
Burada kiliseleri gezdik ama biz hepsini gezmedik. Çünkü şu tarafa yukarı çıkmamız gerekiyordu bayağı bir şey için ve çok yorgunuz. Çok da güneş var. Çıkmadık ve zamanımız da azdı bu arada. Ama güzeldi gezdiğimiz <laughs> üç dört tanesi.
Elmalı şeysi güzel.
Evet, Elmalı kilise miydi?
Church. Apple Church.
<laughs> Orası bayağı iyiydi. Şu yukarıda bir tanesi de bin dokuz yüz seksenlerde bulunmuş. Orası kırk liraymış. Müze kartla giriş yapamıyormuşsunuz. Bu arada gezdiğimiz her yere müze kartla giriş yaptık. Orası çok iyiymiş ama en yukarıdaydı. O yüzden maalesef bir sonraki gelişimizde <laughs> tam kaşıyor.
Burnum kaşındı.
<laughs> Şimdi yemek yemeye geldik. Bunun için serbest zaman mı deniyordu? Serbest zaman verildi. Yes, bir buçuk saat. Ne kadar kalmış? Bir saat az kalmış zaten. Ee, şimdi fiyatları falan tam hatırlamıyorum ama gelen yemekleri göstereceğim. Bakın bu salata, salata, bu, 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 bunlar ikram. Bu altılı lahmacun. Hatırlamıyorum ne kadar. Şimdi bir de testi kebabı söyledik Lütfullah'la. Bu sırada sen ne söyledin?
Kıymalı pide.
Kıymalı pide. Onlar gelecek. O kadar. Şu an yiyoruz. Afiyet. Arkadaşlar çanak çömlek yapmaya geldik. Amfi burası artık. Burası çok yakınsın.
Sinem nereden katılıyorsun yarışmaya?
İstanbul'dan katılıyorum. Çok heyecanlıyım ve Emirhan'ı yeneceğimi düşünüyorum.
Ben
Gerçekten ben de istemiyorum yani. Ah, en azından ayrılmadan önce şöyle küçük bir güzellik yapmak istedim. Ben gittim az önce küçük bir şeyler aldım. Bunu bir kişiye hediye edebilirim ama kime edeceğimi bilmiyorum. O yüzden anlattıklarımdan bir şey sorsam, kim hatırlıyorsa o bunu alsa, nacizane küçük bir hediye kullandıkça gördükçe de hatırlar belki. Size de tuhaf bir anı olur.
Arkadaşlar ben çömlek yaptım ama Buse yatay çekmemiş, dikey çekmiş.
Ah, ne sorayım? Aslında çok basit. Ama lütfen el kaldırın. Eller telefona gitmesin.
Neyse bir iki tane bir şey ekleyeceğim.
Sabah Kapadokya bölgesi.
Arkadaşlar ayarlanan otele bakın. Çağdaş'la Aliyan kırk yılın başı. kırk yılın başı iyi bir şey yaptı. Bir şey diyeceğim. Hep yapmak istediğim bir şey yapalım. Burası benim evimmiş, tamam mı? Ve ben size ev turu yapıyormuşum gibi yapalım. Ama aslında burası bir otel odası. Ve ben tek kalıyorum. Ama bu otel odasını çok zor aldım. O yüzden bu anı ölümsüzleştirmemiz gerek. Bu arada biz otele yerleştik. Yemek falan yedik. Şu göbeğe bakın.
Evet, iki gündür sadece yemek yiyoruz. Neyse. Ee, şimdi hazırlandım. Yerleştirdim eşyalarımı. Elim iğrenç gözüküyor. Işık da çok kötü ama neyse artık. Tura başlayalım. Şu kapı, buradan giriyorsunuz. Burası böyle bir yer. Yani asla hiçbir şey koymayacağım. Burası normal tuvalet banyo. Göstereyim mi? Böyle bir şey. Bu kadarcık. Tamamdır. Kapan. Evet, kapattık. Burası dolap. Buraya da bir şey koymadım. Yani gerek yok çünkü böyle aynası var, çok güzel. Şu üstümdeki harika değil mi? Sabah da bunun farklı rengini giyiyordum. Neyse. <laughs> Şimdi buraya eşyalarımı koydum. Bu eşyalarım ne, neler var? Bunları yarın yine yolda yanıma alacağım. Buraya da giydiğim kıyafetlerimi koydum, kaldırdım tekrar. Böyle kalacak. Bunlar yarın giyeceğim kıyafetler, böyle ayarladım. Artık daha fazla karışmasın diye koydum. Böyle iki tane koltuk var. Televizyon var. Hiç kullanmayacağım büyük ihtimalle. Şöyle şunları vermişler. Büyük ihtimal bunları da kullanmayacağım. Neyse. Bunlar gece giyeceğim şeyler. Pijama. Şunları yine çıkarttım. Benim çantam zaten. Şeker yesem mi bir tane? Neyse. Yatak böyle. Burası da hop mutfak. Şu olayı çok seviyorum. Ada, ada mı deniliyordu buna? Buraya da eşyalarımı koydum. Yarın sabah saçımı at kuyruğu yapacağım. O yüzden hepsi burada dursun, çabucak yapabileyim diye. Hamama gideceğiz diye kese aldık da yetişemedik ya. Neyse. Burada da yiyeceğimiz şeyler var. Bakın benim bir sürü tane çikolata var böyle. Bunlar da Onur'la şeyin. E, bu senin gelip alacaklar. Aa, dişlerimi fırçalayayım. Günaydın. Arkadaşlar ben dün yalnız kalacaktım ya. Bu, bir uyandım bu yanımda. <laughs> Niye gitmedin odana?
Seninle kalmak istedim.
Al işte. <laughs> Neyse arkadaşlar biz sıfır artı bir eve Buse'yle çıkmışız gibi davranalım. Bugünün kombini.
Ay.
Ta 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 ta. Böyle. Şimdi şey toplandık. Şu çantayı aldım. Ne kokuyor abi şu an. <laughs> Hemen cam açmam gerek.
Beni tek bıraktılar.
Şimdi bir yeraltışehrine gidecekmişiz. Ondan sonra bir yere de nereye gidecek?
Şey, Ihlara Vadisi.
Nere Vadisi'ne gideceğiz. Sonra da İstanbul. Bakalım.
Hayır bak, Kaymaklı Belediyesi olduğu için Kaymaklı Yeraltışehri. Belediyenin adı olduğu için, yoksa kaymak servisi yok içeride. Arkadaşlar yeraltı şehrindeyiz ve benim görevim bizim turu şu odaya çekmek. O yüzden dinleyemiyorum ama bizim turda gelmiyor. Oraya başka tur geliyormuş. Bekliyorum yarım saattir. Arkadaşlar şu an yerin kırk beş metre altındayız ve eğilerek geçiyoruz. Gelmeyin buraya ya. Hadi.
Ben burada yaşarım.
Ben, ben de burada yaşıyorum çünkü çıkamayacağım. Arkadaşlar çubukta patates alıyoruz. Bakın böyle yapılıyor. Çok güzel. <laughs> İstanbul'dan geliyoruz.
Nereden geliyorsun?
Hayır, İzmir'den gelmiyoruz. İstanbul Üniversitesi gezisi. Arkadaşlar Tuz Gölü'ne geldik.
Evet arkadaşlar, on yedi on.
Tamam.
on yedi on.
Tamam. <laughs> Yes be, Tuz Gölü'ne geldik. Şimdi göstereyim size. Ay biz birazcık geç kaldık Alara'yla ama astrolistler her zaman biraz daha geç çıkarlar sahneye. O yüzden no problem. Let's go. <laughs> Atan otobüse denk gel. Atan otobüs. Ben uyudum yine otobüste. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Kafamı koyuyorum ve uyuyorum, bu kadar.
Abi ben de biraz uyumak istiyorum artık.
Ben o kadar çok uyudum ki hayatım boyunca hiç iki gün boyunca bu kadar peş peşe uyumamıştım. Oha, insanlar falan girmiş. Arkadaşlar burada iki tane kişi buldum.
Çok eğleniyoruz. Ulan eğlen.
Bir şey diyeceğim.
Bakın.
Tuz Gölü'ne geldik.
Ne?
Bunlar tuz.
Şunlar. Tuz.
Ama yememe izin vermediler.
Daha deminki,
Suyun tadına bakmama da izin vermediler.
Tam bir dene dene. Dene, insanlar ayaklarıyla basıyorlar, dene.
daha deminki espri yapar mısın?
He, bakın arkadaşlar, şu tarafa bakın. Buralar eskiden hep tuzluktu.
<laughs>
Benim esprim kesinlikle benim.
Ya ben yaptım, ben yaptım da gülmedim. Ya, <laughs> rezil olursun diye söyledim.
Arkadaşlar Tuz Gölü olduk.
Lan oha, T, T oynuyormuş.
Arkadaşlar Tuz Gölüyüz.
Ee,
Bak T'yi oynatabiliyorum.
Nasıl yani?
Bak bak.
ee,
Tuz Gölü.
Uzgölü.
ee.
Komiklikler şey. <laughs>
Yumuşak.
Ambulance. Arkadaşlar asla girmeyiz demiştik ve evet şu an
Tam bu su sıcaklığını seviyorum yüzmek için ben.
böyleyiz. Ne?
Ben yüzmek için tam bu su sıcaklığını seviyorum.
Tam yüz.
Çek.
Aa hayır oğlum, Can Üzülmez bile girdiyse.
Arkadaşlar kimsenin daha önce hiç gitmediği bir yere geldik. Ne oldu biliyor musunuz?
Birinin daha önce uğramadığı bir yer. Anladın mı?
Eklerim ama bak buraya.
Ekle tercihlerim varsa.
Tamam. Ben uyumuştum. Sonra Sıla bir anda üstüme bindi ve beni... <laughs>
Öptüm sadece öptüm.
Ya bu benim videom, niye beni sabote ediyorsun?
Sadece öptüm. Bir de öptüm diye bana bağırdı.
Ama aşkım korktum. Bağırmadım. Korktuğum için tepki ver. Üstüme çıkmış öptüm diyor ya. Ay kirlenmişsiniz. Tamam artık temizsiniz. Saat yirmi saat yirmi üç elli bir arkadaşlar. Pazar günü ve bizim daha...
Hala bir dört beş saat yolumuz var.
Hayır iki saat Sıla. Tamam neyse video bu kadardı. Biz bir türlü eve gidemiyoruz ve hapsolduk gibi. Nasıl yani? Ha, evet ben Sıla'yı eve atacağım eğer İstanbul'a varabilirsek. Şu an gözleme yiyoruz. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı <laughs> ve <laughs> beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki geziye kadar, videoya kadar, yani eğer İstanbul'a gidebilirsem, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buna kapatıyorum.